Arkadaşlar selamlar, ben de sizler gibi artık Keydrop'taki yeni çekilişi bekliyorum. bir iki güne açılacağını söylediler. Açıldığı anda şurada iki bin beş yüz üç bin dolar değerinde bir çekiliş göreceksiniz. Eğer şimdiden katılmak istiyorsanız promo kod yerine geldikten sonra F B B kodumu kullanarak hem yüzde on bonus hem elli sent hem de çekilişlerime katılma hakkı kazanabilirsiniz. Keydrop'ta F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen şu bonus bakiyemizi bir harcayarak ben videomuza başlamak istiyorum. Transfer edeceğiz abi tabii ki de. dört yüz elli altı bin puanımız var. Tamamını bir kere de basacağım. Bakalım bize buradan kaç para gelecek. üç yüz dolar üstü gelirse okeyim. Lütfen. Lütfen. Hadi. Evet, site dondu şu anda. Aha, üç yüz altmış altı dolar geldi. Bence mükemmel. Envanterimize şöyle bir girelim. Belki açmış bile olabilirler yani giveaway mevzusunu. Tıklayalım. Açılmamış hala. Neyse, bekleyeceğiz birkaç gün. Hemen bir kasa savaşı yaparak videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu kasaları geçin. Aha da yeni kasalar gelmiş. Getting Old diye bir kasa gördüm. Inferno kasası, hemen on tane koyup bir denemek istiyorum. Tanesi yirmi dokuz dolar. Bakalım buradan bize gelecek para kaç dolar olacak. Hadi bakalım. Şöyle tamı tamına on tane koyduk. Karşımızda XANTARES ve Calyx var. En şanslı botlar. iki tane bıçak çıktı. Bakın yirmi dokuz dolar kasadan iki tane bıçak çıktı. Aşırı iyi. Bu kasa var ya, galiba ya batış ya katlayış kasası. Yani yüzde doksan ihtimalle falan ee, çöp geliyor. Geri kalanla da bıçak bıçak geliyor. Bir bakmak istiyorum. Baya güzel bir kasa gibi duruyor şu an. Bakın verdiğimiz paranın adamlar çıkardı. dört kasada adamlar verdiği parayı çıkardı. Bakalım biz de çıkartabilecek miyiz derken üçüncü bıçağını aldılar. Çok güzel abi. Onlar için çok iyi giden bir savaş. Kârı da geçtiler. Bize de acilen bir bıçak boost'u gerekiyor. Hadi lan. Hadi oğlum. İki tane bıçak çıkarmazsak hala zararda olacağız. Derken A W P Wildfire çıkardı bir de karşısı. Böylelikle farkı da açtılar. Hayda. Evet, şu anda bayağı kötü gidiyoruz abi. Diyecek pek bir şey yok. Ee, bayağı bir fark attılar. Hatta yendiler. Ben buraya Getting Old yazacağım. Bu yeni kasayı bir inceleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Kaç? yüzde doksan şansla gördüğünüz gibi batıyorsunuz. Oha lan. Şanslar gayet iyi ha. Harbiden e, fena değil bir kasa. Yani yapacaksınız, kasa savaşı olarak yapacaksınız. Mesela üç yüz dolar verip kişi başı <coughs> üç yüz yetmiş dolar kazanmışlar. yüz dolar kar, bereket versin. E, iki yüz otuz dört dolar bakiyemiz kaldı. Diğer bedava, diğer kasaları da denemek istiyorum yeni gelen. Rush B kasası önceden vardı sanırım. Şu Barrel var. Eagle, Librarian. Şu Hot Wings kasasından bir on tane patlatalım. yirmi beş dolarmış. Bakalım bu nasılmış. Ama bakiyemiz yetmediği için şöyle bir azaltalım. sekiz tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz abi. Zınk diye bir versus bir modunda açtım. Bakalım katlayabileceğiz mi? Yine karşımıza şanslı bir bot olan Mayer geldi. Yapacak bir şey yok. İzleyelim, görelim bakalım katlayacağız mı? Bak bizimki pahalı, süper. yirmi beş dolar kasadan seksen dolarlık S S G aldık. Hem de fabrikadan yeni çıkmış.
Gayet iyi. Buradan da yedi dolar geldi. Sıkıntı yok. Buradan Clone four değil de veya değişmişler, fark ettiniz mi bilmiyorum ama aynı kasa savaşını aç diye bir şey vardı burada. Onun ismini değiştirmişler. Neden acaba? Derken bir yüz dolar daha. Bakın kasa yirmi beş dolar olmasına rağmen on numara beş yıldız itemler çıkıyor. Baya baya bak. Bu üç katı desek, bu dört katı desek zaten diğer zararları fitlemiş oluyoruz ama iki yüz dolar verdiğimizde unutmayalım bu kasa savaşını. Karşı taraf hiçbir şey çıkartamadı. Onlar yüzünden kar bile edemeyeceğiz gibi duruyor. Son kasaya kaldık. Her türlü verdiğimizden fazlasını aldık ama en azından bir tane pahalı bir şey çıkarsalar güzel olurdu. üç yüz dolarımızı aldık, gidiyoruz abi. Şimdi beş yüz elli dolarla başladığımızı unutmayalım. O yüzden katlamam lazım arkadaşlar. Benim geleceğim. Şöyle iki tane Anders açacağım dostlar. Hem de bunu underdog modunda açacağım. Umarım karşı taraf yüksek itemler çeker. Bu kasa savaşını kazanan biz oluruz. Hadi abi. Lütfen lütfen lütfen. Zınk. Güzel, ilk kasalardan onlar pahalı çekti. Ama maalesef fitlemiyor bu arada. Harbiden fitlemiyor. Son kasa yine onlar daha pahalı çıkardı. Neyse, verdiğimizi aldık mı diye bakıyorum. Verdiğimizden fazlasını almışız. Çok da açgözlülük etmeye gerek yok. Buradan comeback atmayı deneyeceğiz tabii ki de. Şimdi beş yüz elli ile başladığımıza göre beyler birazcık daha böyle yetmiş seksen dolarlık kasalardan koymak istiyorum. Mesela dört tane mis gibi Katana kasasından koyacağım. Bu sefer de normal modda bir kasa savaşı başlatacağım. Bakalım buradan kazanabilecek miyiz? Karşımıza her defasında XANTARES ve Mayer geliyor. Bu durumdan bayağı bir sıkıldım açıkçası. Umarım bizimkiler daha pahalı olur. Bak M ve Containment Breach çıkardık. Çok güzel. yüz elli al işte. Ha, bu bıçak bizim fermanımız oldu abi. Harbiden kafamıza sıktık şu anda. Ee, dört yüz yirmi sekiz olarak da bir fiyatı var. Maalesef yenildik. Keşke underdog kursaydım. Bak bir imkansızı başarır mıyız diye düşündüm. Fakat olmadı arkadaşlar. Bonus bakiye ile katladığımız itemi de şimdi satılığa koydum. üç yüz seksen beş dolarla kasa açacağız. Şimdi bu üç yüz seksen beş dolara pahalı kasalar açarak battığımıza göre en pahalısını atıp daha da batalım diyorum. Şöyle üç kişilik başlatıyorum abi normal modda. Buradan pahalı item çekmezsek yenileceğiz. Aslında underdog kuracaktım ama bir his aldım. En yüksek çekeceğimi düşündüm. Öyle de oldu mu lan? Oldu mu lan? Olmamış arkadaşlar. Şimdi seksen altı dolara nasıl katlanır onu göstereceğim size. Geliyorsunuz abi. F B B T V kasasından koyabildiğiniz kadar koyuyorsunuz. Bak on dört tane koyduk. Botları da karşımıza ekledik. Bakın abi bu on dört kasadan bence minimum bir tane bıçak çıkacak. O bıçak da bize çıkarsa verdiğimiz paranın, e, bir buçuk katını alırız en az diye düşünüyorum. İki bıçak gelse verdiğimiz bakiyenin iki katını alırız ama tabii ki çıkması gerekiyor. Bu benim kasa biliyorsunuz yüzde iki şansla bıçak veriyor ama bu kadar kasa arasından verir mi bilemiyorum. Bakalım görelim abi, risk aldık. seksen dört dolarlık toplamda on dört tane F B T V kasası açıyoruz. Bir tane bile çıksa verdiğimizden fazlasını alacağız ama İkinci de çıkarsa bayağı bir kar edeceğiz. Tabi karşı tarafı çıkarsa yine kaybetmiş olacağız ama yine de bir denemek istedim. Şöyle bir bakalım. Şu ana kadar altışar tane kasa açıldı. Maalesef bir tane bile bıçak göremedik. Karşı tarafta üç tane profit item vardı. Bir de bıçak çıkardılar. Komple bizi yok ettiler diyebilirim. Bu saatten sonra bu kasa savaşını kazanmam için iki tane bıçak çıkarmam gerekiyor. O da imkansız gibi bir şey beyler. Çünkü yüzde iki şans yani. Neyse yine battık bir videoda ama yapacak çok bir şey yok. altı dolara güzel bir bıçak çıkardılar. Bir de yanında profit itemler var. Daha da kar ettiriyor bu. Bir izleyelim abi, belli olmaz. Daha pahalı bir bıçak çıkartırsam kazanabilirim. Mesela burada M V Survival Knife var. O bundan daha pahalı diye hatırlıyorum. Ama inşallah gelir ya. Harbiden çok güzel bir e, içerik olurdu lan. Allah kahretsin ya. Baksanıza beyler. Bir bıçak daha gelsin son kasadan. Ulan yirmi dolar farkla kazandılar. İnanamıyorum ya. Daha fazla profit çıkarsak biz kazanırmışız ama yapacak bir şey yok abi. Gördünüz. seksen dört dolar verdiler. Adamlar kişi başı iki yüz yirmi dolar kazandı. Yani verdiğinin üç katını kazandıran bir kasa F B B T V kasası. Dediğim gibi sizler de Keydrop'ta F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.